Fransa dün meclisten geçen ve eşcinsel çiftlerin evlenmesine imkan tanıyan yasayı tartışıyor. Ana muhalefet partisi Halk Hareketi Birliği yasanın iptali için Anayasa Konseyi'ne başvurdu. Son sözü söyleyecek olan konseyin bir ay içerisinde kararını açıklaması bekleniyor. Sokaktaki halk da siyasiler gibi ikiye bölünmüş durumda. Onaylayan da var, karşı çıkan da.
Ravie et contente pour tous les gens que ça concerne.
Sevindim, konuyla alakalı kişiler adına da mutluyum.
Il était temps qu'on s'aligne un peu sur nos pays du Nord et voilà.
Kuzey ülkelerle aynı tarafta durmamızın zamanı gelmişti.
Je pense qu'il faut s'opposer fermement mais calmement à ce changement de civilisation.
Bence bu değişime kesin bir dille ancak sakin bir tavırla karşı çıkmaya devam etmeliyiz.
Et je considère que rien n'est encore définitif.
Sonuçta ortada henüz kesin bir karar yok. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande da bu değişimin vaat ettiği reformun bir parçası olduğunu söyledi. Bu, daha özgür ve daha modern bir Fransa için atılan bir adımdır diyen Hollande, vatandaşlarını sükunete çağırdı.
Je cherche et j'appelle chacun à chercher l'apaisement, c'est-à-dire la compréhension, le respect.
Herkesi barışçıl davranmaya davet ediyorum. Yani saygı ve anlayışa.
Parce que tout maintenant doit être consacré à ce qui est l'essentiel, c'est-à-dire la réussite économique de notre pays et la cohésion nationale.
Şu an odaklanmamız gereken en öncelikli konu ülkemizin ekonomik açıdan refahı ve ulusal birliğimiz. Yasa, eşcinsel çiftlerin evlenmesine şiddetle karşı çıkanları sokaklara döktü. Başkent Paris'te düzenlenen protestoda eylemciler polisle çatıştı. Paris'in yanı sıra Lyon'da da benzer olaylar yaşandı. Onlarca kişi gözaltına alındı.